Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda çoğu kişinin geldiği zaman ahlar vahlar çektiği ve karaları bağladığı bir karakteri ile oynayacağız şu anda. Bu videoyu niye çektiğimi de bilmiyorum ama artık can sıkıntısından diyelim. Karnak'la oynayacağız arkadaşlar. Karnak. Müthiş karakterimiz Karnak. 6 yıldızlısı var bende. Söyleme sayıptır. Tabii Karnak'ın sinerjisi olan Medusa ve Black Bolt. Yanına da Heimdall ve Angela sinerjisini yaptım. Hiddet atacağım. Belki biraz daha saldırısını yükseltebiliriz. Gerçi saldırısını biraz daha yükseltebiliriz diyoruz ama gerçekten Karnak combo sayacını bozmadığı sürece inanın bana Corvus Glaive gibi bir şey oluyor. Müthiş kritikler vuruyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, 5'te 4 kritik vurma yüzdesi var. Üzerindeki sarı isabetimiz aktif olduğu sürece. Şöyle gidelim de hiddetimizi de açalım. Bir tane L2 açacağım. Bakalım ne ver hasar. 6K'ya 14K. 6K 14K arkadaşlar. Birazdan bir daha bakacağız buna. Şöyle combo sayıcımızı biraz daha yükseltelim. 14K geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar, 5 vuruştan 4'ünü kritik vuruyor Karnak. <laughs> Ya enteresan ya bu adam. 6K'ya 15K. Karnak'la oynarken, gerçi kim oynayacak bilmiyorum ama combo sayacınızı bozmayacaksınız arkadaşlar. Combo sayacınızı bozarsanız patates oluyor karakter. Bakın görüyorsunuz, ilk başta 3K'lar görmeye başladık kritiklerde, 3300'ler.
Lan Allah cezanı versin ya. Ulan böyle bir naletlik yok ya. Bak görüyorsunuz combo sayacını bozduk. Çerçöp bir şey oldu yani. Ay arkadaş ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse bir tane L3 atalım bakalım neler yapıyor L3. Ya ne vurduk? 12K. Ve üzerine bir tane sarsıntı gibi bir şey attık. O neymiş ya? Aslında durdurup bakayım ya şuna neymiş? Pasif yetenek tetikleme şansını azaltır. Sarsıntı. Dediğim gibi. Ya görüyorsunuz arkadaşlar 5 vuruşu da kritik yani üzerindeki isabet açık olduğu sürece, combo sayacımızı kaybetmediğimiz sürece gerçekten güzel hasar veriyor yani. Ben beğeniyorum aslında yani, yalan yok. Yani dediğim gibi mühim olan bunda combo sayacımızı kaybetmemek. Combo sayacını kaybedersen patates oluyor. Gerçi fazla bir şey önemli değil. Tekrardan aktif yapabiliyor yani üzerindeki isabeti. Ya kış askerine bak ya. Ulan çok üçkağıtçısın sen ya. Bak. Hop 7K 6K vurmadı sonuncusu, kritik gelmedi. Köşeye sıkıştırıyor, pata pata indiriyoruz ya. Hop ulan 17K yapıştırdı be. Yavrum benim Karnak be. Corvus Glaive misin ya? Evet. Kış askerinde hop indirdik.
Hemen sinerjisindeki diğer bir karakteri de size göstereyim arkadaşlar kısa bir süre için. Elimde 3.30 bir Medusa'mız var. Medusa'mızda da etkisi üzerine açtığı hiddetleri 3'ten 6'ya kadar çıkarttırabiliyoruz. Gerçekten yani güzel bir hasara çıkıyor ondan sonra. 3.30 bir Medusa yani. Bakın arkadaşlar, canlı saç telleri 4'e çıktı. Normalde 3 oldu mu? Hayda. Hayret, otoblok yapmadık. Niye yapmadıysak? Bir tane de Heimdall'dan aldığımız hiddetimizi açalım. Hiddetlerimiz olduğu zaman bir tane L3 atacağım. Bakayım ne vuracağız. 3.30 bir tane Medusa'yla. Hop. Gel bakayım buraya. Tamam. Üzerimizde 7 tane hiddet var. 7K vurduk. Bir de L2'sini verelim. Ayrıyetten parçalanmış zırh verdi. Tabi Medusa robotlara karşı ekstradan daha müthiş savaşıyor. 5 tane hiddetimiz varken üzerimize bir tane L2 atalım. 12 tane kanamaya kadar çıktı. Gerçekten güzel hasarlara çıkıyor yani Medusa'da 3.30 olmasına rağmen gerçekten hatır sayılır hasarlara çıktı yani. Zırhını da parçaladık. Parçalanmış zırh. Şelale gibi kanatmaya devam.
Bir tane daha L2 atalım. Tabii yetiştirebilirsek. Yetiştirdik. Yavrum benim be. Oh, Heimdall sinerjisinin sayesinde tabii. Ben öleceğimizi bekliyorduk ama ölmedik. Ölmezsek şimdi ölürüz. <laughs> Bakalım ne kadar sağlık almış. Bu videomuz burada bitirelim arkadaşlar. Karnak'la oynama videosu olarak çektim bunu da. Yani gerçekten güzel bir karakter yani Karnak. Çoğu kişi beğenmese de yani ben beğeniyorum yani, ne bileyim. Belki <laughs> bendedir anormallik ama işte Karnak güzel yani. Herkese iyi oyunlar.